Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşınızda arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Jenna hikayesi diye bir oyuna girdik. Bu benim Emir diye bir arkadaşımın önerisiydi. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi şifre açabiliyoruz değil mi? Evet. Ben böyle oynayacağım. 10 kişiyle oynuyoruz. Bilerek çok kişinin olduğu şeye girdim. Çünkü bu oyunda çok fazla arkadaşça davranılmak ve arkadaşlarla oyunu bitirilmesi gerekiyormuş. Yani onsuz olmuyormuş. Bir de arkaya gerilim müziği ekledim. Oyuna belki ayak uydurur. Allah, birini aşağı ettik. Evet, hey millet, sonunda başardık. Merhaba Zincir. Adımın adı Zincir'miş. İçeri gel. Sadece yok, içeri gel. Gösterinin başlamasına sadece 2 saat var. Evet, hadi gidelim. Bekle. O kim? Kim kim? Ha, Jenna geliyor. Jenna geliyor. Yaşlı adam Joe diyor buna. Onu boş ver. O çılgın bir yaşlı adam. Bu benim evimde ilk defa olduğum için etrafı keşfedebilirsin. Bu benim evim. Etrafta yok. Yeni olduğun için etrafı keşfedebilirsin. Kanka <laughs> diyorum. Arkadaşlar hızlı geçiyor. Okuyamayanlar olabilir. Kaçırabilir. Başa sararlarsa çok şey olur yani. Ya en iyisi ben size okuyayım yazanları. Bir de burada bir tane yarış şeyimiz var. Bunu değiştirelim. İç iç.
A few moments later.
Baştan başlayalım. Burada bir yer var ama burası çıkış kapısı. Burası bilmiyorum. Aha. Işınlandık, bir yere ışınlandık ama eviniz büyük zincir. Bu arada arkadaşlar bu yanlış değil. Teşekkürler Ryan Good. Biraz boş zamanımız var. Bir şeyler oynamak ister misiniz? Saklambaç. Sizinle biraz para karşılığında bir anlaşma yapacağım. Adımın adı Zincir olduğu için Zincir diyorlar. Yanlış değil. Gidip saklanacağım ve beni 30 saniyeden kısa sürede bulan kişi 50K kazanacak. Wow. Zinciri bul. Anladım. O banyoda. Ne? Evet evet. Ve sizi yalnızca bir saniye içinde bulduk. Yok, 50 dolarmış. 50 hakkında şu anda hiç nakitim yok. 50 dolar hakkında. Dostum, tutmayacağın sözler verme. Tutamayacağın sözler verme.
Peki bize patates kızartması alırım ve havuzumuzda yüzebiliriz. Hadi bakalım. Şu an normal. Yani pek bir şey yok. Aa, iyi patates kızartması ve bir havuz. Hayat güzel. <laughs> Ben diyorum buna. Jenna bile kim? Jenna bile kim? Bile kim? Bu bir hacker hakkında sahte bir söylenti. Görmezden geç. Hayır, bence bu doğru. Benim dediğim. Ha. Açıklamama izin ver. Neyi? Jenna zaten Roblox'a saldırdı ve devralmak istiyor. Her hesabı yasaklıyor ama. Zincir, hayır. Neydi o? Kaç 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 kaç. Eve gir. Girdim girdim girdim. Hiçbir fikrim, hızlı şekilde içeriye girelim ve saklanalım. Ay. Sağ. Arkadaşlar. Eve girdim bile bu arada. Zincire ne oldu? Bilmiyorum. Bir Banhammer tarafından vurulduğunu fark ettim. Yani oyundan atılma. Ve sadece Roblox adminler buna sahiptir. Bu Jenna tarafından yasaklandığı anlamına gelir. Söylenti doğru. Jenna burada. Bir dakika, haberlerde ne var? Bir dakika, haberlerde ne var? Jenna hacker saldırısına uğramaya devam etti. Çeviriyorum. Ah, hayır. Haberlerde bahsettikleri güvenli sığınağa gitmeliyiz. Engellemek istemiyorum. Her şeyi kaybedeceğim. Engellenmek istemiyorum. Her şeyi kaybedeceğim. O zaman başka seçeneğimiz yok. Hadi gidelim. Tamam, gidelim. Hareket edemiyorum. Hoppa, ettim. Arabayla gidiyoruz. Geldik. Ama nereye geldik? Ne oluyor? Ha, kameraymış. İnelim. Barınağıma hoş geldiniz Robloxians. Merhaba efendim. Burada kalmanıza izin verdiğiniz için teşekkürler. Memnuniyetle, içeri gel. Sana yeri göstereyim. Çok büyük değil ama güvenli.
Burası banyo ve depo. Burası dinlenme yeri. Jenna'yı nasıl yeneceğimizi planlayacağız diyor. Ama önce arkadaşımla tanış. O yarı zürafa yarı Roblox. Her neyse, git ve uyumak istediğin yatağı seç. Tamam. Ben burada uyumak istiyorum. Lan o başkasınınmış. Lan o da onun. O zaman burada. Burayı sakladınız mı lan? Tamam. Yatağa. Burası sahipli mi? Sahipli. Güm. Tamam. Çıkmış olabileceğini düşündüm. Bu yüzden biraz yiyecek getirdim. Herkes için bir var. Ben bir zürafayım. Bir benim için hiçbir şey. Üzgünüm ama fazla yiyeceğimiz kalmadı. Fazladan ihtiyacım var. Yoksa hayatta kalamam. Ah. Lütfen açlıktan ölüyorum. Beyler lütfen yemeğinizi bana verir misiniz?
A few moments later.
Veriyorum. Vay, fasulye için çok teşekkür ederim. Oh ve bu arada sanırım henüz bahsetmedim. Benim adım Sharpin. Keskin 9. Bekle, sen admin değil misin? Evet, gerçi bu uzun zaman önceydi. Gerçi bu uzun zaman önceydi. Gençler, Jenna ordusu buraya geliyor. Beni hızlıca takip et. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Zürafa da ne hızlıymış ha. Alın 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 alın. Ne varsa alın. Bir şey yokmuş, tamam. Ya orayı kapatmamız lazım. Orayı kapatmamız lazım. Şimdi ne yapacağız? Bizi yasaklayacaklar. Dilim dönmedi. Sanırım bu kasalarda eski voleybol... Ne oluyor? Herkes yetecek kadar olmalı. Kasaları açmaya çalışın.
Hoppa. Hop bir Ermeni. Hoya. Hoya. Tamam, biz hazırız. Eğer savaşmazsak yasaklanacağız. Pekala, hadi bunu yapalım. Geliyorlar, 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 geliyorlar. Jenna ordusunu yen. 4 sol. Gel buraya. Gel. Gel dedim. Bir şey diyeceğim, o sadece bir kişiye kaldı. Gel lan buraya. Oo, oo, oo. İki kişiymiş. İki kişi tek bir şeye kalamaz ama. Üzgünüm. Gidin. Gel buraya. Şar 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 şar, mahalle daha atıyoruz ha. Öldü. Vay canına, bu çok yoğundu. Evet. Onlar hacker'dı ve bu sadece başlangıç. Bekle, Tommy nerede? Aşağı in ve onu bul. Ben kapıyı korumak için burada kalacağım. Oo. Sorjus. Üst admin. Sorjus. <laughs> Aşağıda her şey yolunda mı? Hayır değil. Çok buraya gel. Bu Jenna için diyor. Jenna. Oh, ateş atıyor. Hoppa. Oy. Lan yorul artık. Arkadaşlar yorulmuyor. Hah, yoruldu. Vurun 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 vurun. Oha oha oha. Hadi ölüyor ölüyor ölüyor. Öldü. Çok iyiydi, çok iyiydi. Oha. Bu düşündüğümden daha zor olacak. Perfect. Ne oluyor? Tommy nerede? Tommy uzayda. Tommy, Jenna onu yasakladı. Jenna. Hayır, Jenna'yı bulmak zorundayız. Zamanı geldi. Yöneticilikten Roblox'a bana herhangi bir oyuncu takip edebilmek için araç verdi. Ne? Bunu şey yapmadı. İyi fikir. Bu yıldırmalı bulmak için yönetici aracımı kullanmama izin verin.
Roblox karargahının çatısında bulunduğunu söylüyor. O orada ne yapıyor? Gidip öğrenelim. Hayır hayır. Heh. Oh hayır. Bakın binaya ne yaptılar. Wow, öldürmüşler. <laughs> Roblox şirketi. Çabuk çatıya çıkmalıyız. Onu gör. Toki Tom. Arkadaşlar bir şey oldu. Arkadaşlar şarjım bitiyordu. Hemen uçtum. Eskiden bir evlat edinme merkezi işletiyordu ama çocukları öldürmek istedi. İnşallah ban yemem. Prensip olarak yakalanmayın güçlüler. Yakalanmadan mı gireceğiz içeri? Çok zor. Şu alana girmemeliyiz. Ama kolay. Aa, hareket ettiler. Ya, hareket edemiyoruz. Perfect de geldi. Perfect. Roblox karargah binasının içine gizlice girin. Girdik bile. Oh, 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 bom. Ah. Bırak onları, Builderman'ı bulmalıyız. Doğru. Gel, asansör burada. Asansörle gitmeyelim. Hayır. Asansör olmaz ama. Asansör tehlikeli. Heh, tamam. Böyle. Buradayız. Şimdi bina karşıda, o nerede olabilir? Ofisinin yukarıda olduğunu biliyorum. O yüzden gidip onu ara. Neden ya? Başka birini görürseniz onlardan kaçın. Herhangi bir sorun istemiyoruz.
Herkes benim fikrimi çaldı. Evet arkadaşlar, herkes benim fikrimi çaldı. Bir de bayağı uzun sürdü video ama. Bir de uzun zamandır konuşmuyorum arkadaşlar. Çünkü buna şey olmaya çalışıyorum. Bu arada çatı burada. Ama gitmemize izin vermiyor. Heh. Biz bulduk. Biz gidiyoruz. Onlar bulana kadar beklesinler. Oh hayır. Odası yıkıldı. Çatıyı kontrol edelim mi? Evet biliyorum, beni takip et. Şimdi çatıya kadar takip. Hadi. Heh. Heh, şimdi çıkabiliyoruz. Ben kaldım. Hayır, inşaatçı. Ona ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Bekle bir göreyim. <laughs> Koşuya bakın. Hem. Lan o da gitti. Hayır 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 hayır. Yeniden mi? Yanıma gidersen ölürsün. O yanıma gelirsen olmaz. Beyler cesursunuz. Evet. Roblox'u hackledin mi? Elbette, görmüyor musun? Artık buldum, ele geçirdiğime göre sonunda tüm Roblox. Ama siz insanlar nerede olduğunu anlamadınız. Zamanın doldu. Bunu şimdi doğrulamalısın. Durdurmalısın. Yaptır beni. Jenna yorulana kadar bekle diyor. Şu an öldüremezsiniz. Ay! Arkadaşlar tokmakla vuruyor. Kaç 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 kaç. Oo oo oo. Vuramazsın. Va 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 va. Hayır ben ölmem. Bana uş. Bana hiçbir şey zor değildir demiştim.
Yoruldu yoruldu, saldır saldır saldır. Biz de geldik. Saldır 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 saldır. Tekrardan doğduğunda hemen kaçıyoruz, Allah.
Orlando Jordan. Colts collection plate is never empty.
Of. Ben sıkıştım. Allah. Gene yağmur yağıyor. Oy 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 oy. Hayır, gene tokmak atıyor. Bana hedeflendi. Allah. Gene gitti. Buradan vuramaz hayatta. Oo, vurdu. Arkadaşlar, maalesef kazanamadık. Yani yapacak bir şey yok. Neyse ya, of. Niye öldüm ben ya? Hayır. Ay ay, neden öldüm? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.